Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tanıtacağımız aracımız gümrükten alınan bir araç. Ford Mondeo 2002 model Station Wagon. Bu aracı almadan önce internet üzerinden teklif vererek aldım. En son bana kaldı ve ben bu aracı toplam 140 bin liraya aldım. 140 bin liraya geldi. Alır almaz şöyle göstereyim. Araçta birçok eksiklerin olduğunu fark ettim. Yani <clears throat> internette gördüğümüz gibi, <clears throat> resimlerde gördüğümüz gibi araçlar teslim alamıyoruz maalesef. Araç çalıştı fakat ne hikmetse ön kaput oynanılmış. Yani anahtarla açılamadı. Anahtar yeri kırıktı. Tornavida yardımıyla açtık. Arka bagaj kapağı da, bagaj kapısı da açıktı. O da zorlanarak açılmış. Büyük ihtimal bu araçlar terk edilen araçlar, bırakılan araçlar. Anahtar üzerinde bırakılmıyor. Ama ben aldığımda anahtarı memurlardan aldım. Fakat niye bu kadar bu araca zarar verildi ben hala anlamış değilim. Tabii ki jantlar çelik jant olması gerekirken çelik jantlar değil. Ama resimde de değildi. Gördüğüm şekilde aldım. Benim tahminim jantlar değiştirilmiş. Ve içi çok tozluydu. Güzelce bir yıkattım. Frenler tutmuyordu. Frenler sıkıntılıydı. Yavaş yavaş servise aracı götürdüm. Serviste sağ olsun ilgilendiler. Bana gerekli parçaları söylediler. Ben gerekli parçaları temin ettim. Yani frenden başladık. Soğutma sisteminden başladık. Önce frenlerimizi hallettik. Sonra elektrik aksamlarını hallettik. Sonra soğutma sistemini hallettik. Soğutma sistemi biraz uğraştırdı bizi. Önce en kolaydan başlayarak devir daimden başladık. Devir daimi değiştirdik fakat düzelmedi. Direksiyon pompasında sıkıntı vardı. Direksiyon pompasında sıkıntı olduğundan direksiyon zor dönüyordu.
Devir daim pompasını değiştirdik ama bağlı olduğu için pompayı da, direksiyon pompasını da onartmak ya da değiştirmek gerekiyordu. Orijinali çok pahalıydı. Orijinal bir de bulamadık işin doğrusu söylemek gerekirse ve verdiğimiz usta ben tamir ederim dedi. Orijinal parçalar kullanırım dedi. Aldığınız orijinalle birebir olur dedi. Bunun garantisini verdi. Biz de güvendik tabii ki ustaya. Yapmış. <clears throat> Fakat biraz ayarsızlık var. Ne kadar da tamir etse de, orijinal parçaları kullansa da sıfır bir parça gibi olmayacağı zaten belliydi. Ama çok rahat mı? Çok rahat değil ama çok rahatlıkla direksiyon dönüyor. Sadece sola çevirdiğimde bir vuv sesi geliyor. Bu sesin benim tahminim yağla ilgili bir problem olabilir. Ama sağa çevirdiğimde herhangi bir problem yok. İzmir'deki ustalar <clears throat> yaptırdık ama tabii ki <clears throat> biraz daha eksikleri vardı. Örneğin şanzımanda bir sıkıntı vardı. Ama şanzımanda sıkıntı değildi. Baskı balatada problem çıktı. Çünkü arabanın gidişi çok hantaldı. Ve baskı balatasını da değiştirdik. Volan dişlerinin birkaçı dişlinin sıyırdığını fark ettik. Tamir mümkündü fakat biz buna girmedik. Normal tamir masrafının 10 katı bir para ödeyerek sıfır ve orijinale yakın bir firmanın ürünü alıp taktık. Kısaca hemen hemen bütün parçalarda önceliğimiz orijinal olarak aldık. Orijinale önem verdik. Ustanın da garanti vermesiyle orijinali aldık, taktırdık. Aracın gidişi çok güzel oldu. Yol tutuşu çok iyi oldu. Aracın motoru büyük olmasına ve güçlü olmasına rağmen yakıt sarfiyatı bana göre çok güzel, çok iyi. Çok fazla yakmıyor bu araç. Çok güçlü. Üzerinde ustanın dediğine göre transporter motor olduğunu söyledi bana. Sonuçta bu Almanya'dan gelen bir araç. Buradaki Mondeo'larla bir farkı muhakkak olacak.
Camı kırıktı. Şöyle bakın, ön camı kırıktı. Ön camını değiştirdik. Ön camı bunun cam ısıtması var. Fakat şu anki şartlarda bunu yapamadım. Ama kabloları duruyor. Normal ısıtma olmayan camdan taktırdım. Eğer herhangi bir değiştirmek istenirse ısı camda ön için kablolar yerinde duruyor. Tekrar taktırabilir. Muayeneden geçti. Muayeneden ikinci muayenede geçti. Muayeneden kalan şeyler fren. Yine frenin baskı balatası değişti. Baskı balatası fren mekanizmalarının hepsi değişmesine rağmen oradaki TÜVTÜRK'teki arkadaşlar arka fren hortumlarının yarıldığını, patlayabileceğini ya da tutmayacağını söyleyerek arka fren sağ ve sol fren hortumlarının değiştirilmesi istenildi. O ağır kusur oldu. Ağır kusur olarak kabul edildi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra arka kapı açılmıyor dediğim gibi. Arka kapıyı motor taktık. Motoru alınmış ya da bozulduğu için takılmamış. Ben şimdilik muayeneden geçsin diye uygun bir motor taktırdım. Sorunsuz önden ve arkadan kapı açılıyor. Ama tabii ki paramız olursa orijinal motorla, yani kapıyı açan motorla değiştirmeyi düşünüyorum. Çok fazla bir maliyeti yok. En fazla 300 ile 500 arası bir maliyeti çıktı. Onun o kadar para ödedik, onu da öderiz. İkincisi kalan şeyler ne kalmıştı başka? Fren hortumları, ön cam, arka kapı. Bunlardan kaldı. Bunları yaptım ve araç muayeneden geçti. Yurt dışından geldiği için proje ve TS'den onay belgesi alındı. Ruhsatı da sadece ruhsatını noterden almak kaldı. Ama satışa engel herhangi bir durumu kalmadı. Aracı çok beğendim. Aracın tam aile arabası, uzun yol arabası. Arkasında karavan çekicileri var ama, çekici var ama takılı değil. Takılabilir. Ruhsatı işletilebilir. Yani bu araç çok güçlü bir araç. Römork takılabilir rahatlıkla. Her şekilde bu araç yükü kaldırır ve bana mısın demez yani. Sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Sonuçta Ford.
Mondeo klasman olarak iyi bir araç. Biraz aracımız kirli. Temizleyemedik yoğunluğumuzdan dolayı. Ben çekimi sabah da çekeceğim. Bir sabah gündüz vakti tekrar aracın temizlendikten sonra tekrar çekimini yapacağım. O zaman daha detaylı olarak görebilirsiniz. Sahibindeki tutar, belli bir tutar yazdım. En uygun tutarı yazdım. Yani o kadar masraf etmeme rağmen çok güzel bir fiyat yazdım. Kaçırılmayacak bir araç. Şu zamanda çok çok eski araçlara verilen paralara çok sağlam, güçlü, sizi uzun yıllar yanınızda duracak bir araba yaptım. Yani çok uğraştım. Emeğimin karşılığını o para karşılayamaz yani. Ama olsun. Eğer almak isteyen gönül rahatlığıyla aracı kullanabilir. Ufak tefek tabii ki eksikler var. Bu eksikler gitmesine, yürümesine engel değil. Ama bunlar da yapılırsa çok daha güzel olur. Kozmik açıdan biraz temizlenmesi gerekiyor. Aracın pasta cila yapılması gerekiyor. Bazı eksik parçaları var. Onların takılması gerekiyor. Bunlar zamanla olacak şeyler. Eğer aracınızı daha güzel yapmak istiyorsanız para dökeceksiniz. Bundan sonra daha güzel olacaktır aracınız. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoyu da ekleyeceğim ben buraya. Onu da daha sonra izlersiniz. Ona göre kararınızı verirsiniz. Kanalıma abone olursanız alacağım diğer araçlardan da haberdar olursunuz. Onları da aynı şekilde tanıtacağım. Esenlikler diliyorum. İyi akşamlar.